Şefik Bey ne yapıyorsun sen be ya? Vallahi hiçbir yere kımıldatamıyorum ben. Sen doğru gömdün emin misin acaba be?
Güzel oldu, güzel, çok güzel oldu.
Ne güzel oldu be ya. Ay çok sıcak oldu.
Şefik, ne yaptın lan sen böyle?
Ne yapayım? Dikine dikine gömdüm. Dedim sıcak kum böyle vücuduna işlesin dedim. Dikine dikine gömdüm ben de, ne yapayım?
Ki aferin lan, adam olacaksın vallahi adam.
Kazım hakaret sayarım bak, söyleme böyle şeyler. Ters bana bu sıfatlar.
Ne yapıyorsunuz? Ne anlatıyorsunuz siz be ya? Dikine adam mı gömülür? Çok sıcak oldu burası. Vallahi bak böbreğim yanıyor galiba.
Isınma hissediyor musun kemiklerde?
Of daraldım ben. Beni çıkarın. Ben çok kötü daraldım galiba. Bana geldi. Geldi. Daraldım ben. Çıkartın beni buradan. Ne yapıyorsunuz be ya? Şş, burada top mu oynanır? Çümüçü. Hadi bakalım. Papazın çayırı burası. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ne çayırı Cuma Usta? Kumsal futbolu diye bir şey var ya.
Vay be, hiç utanmadan bile benim kendimi kale direği yaptınız öyle mi? Yazık size be ya. Vallahi esefle kınıyorum. Tarih bunları yazacak, tek tek yazacak.
Gerçekler tarihin yazmadıklarıdır Cuma. Ama eğer bir gün tarih bunu yazmak zorunda kalırsa Cuma Usta kale direği olarak işe yaradı yazar. <laughs>
Niko hiç felsefe yapma bana. Şu an felsefe kaldıracak durumda değilim. Elim ayağım tutulmuş burada kımıldatamıyorum. Savunmasız bir insana felsefeyle yaklaşmak insanlık suçundan daha ağırdır be ya.
Savunmasızım diyorsun ama dilin benimkinden daha papuç kadar. Cuma, ağzını çok açma. Çok kaçmasın. Hadi.
Böyle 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 böyle.
Sen kaleye geç.
Allah!
Sen de mi var be ya? Ya sizin maksadınız top oynamak mı, beni dövmek mi? Allah'ını severseniz gidin başka bir yerde oynayın bakalım.
Kusura bakma Cuma'ya.
Nasıl kusura bakma? İki kaşımın ortasına doğru top geliyor. Nasıl bakmayayım ben be ya? Hadi gidin buradan. Yemin ederim o top bir daha buraya gelirse patlatırım ha. Nasıl patlatacaksın? Dişlerim o topu. Dişlerimle patlatırım, haberiniz olsun. Ne yapıyorsun lan? Lan boğulacağım lan! Lan boğulacağım, ne yapıyorsun? Defolup gidin lan buradan! Lan! Ben bunları yapıp yapıp salıyorlar sokağa. Lan! Yardım edin beyler! Yardım! Şefik Bey neredesiniz? Nerede bunlar ya? Beni unut. Lan! Lan beni unutup gitti mi lan bunlar? Anam inanamıyorum ben ya. Niko! Miço! Bana Tarkı neredesiniz be ya? Bunlar unutup gitti mi lan beni yoksa? Ay! Beyefendi, beyefendi bakar mısınız?
Bana yardımcı olur musunuz acaba? Beni buraya dikine gömdüler. Hiçbir yere kımıldayamıyorum ben be ya.
Kendin çıkamıyor musun?
Kendim çıkamıyorum. Dikine gömdüler beni buraya. Bir de galiba bırakıp gittiler mahalleye.
Güzel.
Ne güzel be ya.
Şapkan çok güzel.
Güzeldir sağ ol. Ey, ey ne yapıyorsun be ya? Ey mintanımı bırak lan, cüzdanım var içinde, gel buraya. Ey ne yapıyorsun sen be ya? Kırmızı şortlu gel bakalım. Ey hırsız var. Kırmızı şortlu gel buraya, hırsız var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.